İster mağdur ister şüpheli kişinin üzerindeki ısırık izleri sahibinin tükürüğünü, dolayısıyla D N A'sını içermesi açısından mutlaka değerlendirilmesi gereken kanıtlardır. İzlerin diş hekimleri tarafından şekil olarak karşılaştırılması ise ciddi hatalara yol açtığından terk edilmeye yüz tutmuştur. Çünkü mağdurun üzerindeki diş izleri onunkilere benzetildiğinden Arizonalı Ray Kron gibi yirmi bir yıl, Louisianalı Willie Jackson gibi on altı yıl cezaevinde kaldıktan sonra D N A analizleri sayesinde masum oldukları anlaşılan kişilere sürekli bir yenisi eklenmektedir. Türkiye'de diş izleri karşılaştırılıyor. Bulguları değerlendiren savcı ve yargıçların her on karşılaştırmadan yedisine varacak ölçüde hata yapıldığını bilmelerinde fayda var. Olmayan ayakkabı tekini, yanlış iliklenen düğmeyi, saçın ıslaklığını, kulaktaki sabun köpüğünü ve derideki lavanta özlü masaj yağını bir arada değerlendirenler, ölenin acelesi olduğu sonucuna vardılar. Tabii bir de alkol kokusu, Viagra meselesi ve ölmeden hemen önce cinsel birlikteliğine dair yorumlar var. Haklı olup olmadıklarını daha sonra göreceğiz. Ancak olay yeri, otopsi, kimya, biyoloji ve toksikoloji gibi farklı birimlerden gelen sonuçların birlikte değerlendirilişine dikkatinizi çekmek isterim. Soruşturmaların başarısı büyük ölçüde böylesi işbirliklerine bağlıdır. İşini gayet düzgün ve uluslararası standartlarda yapanlar olduğu halde sıklıkla polisin baskınlarıyla gündeme geldiklerinden masaj salonlarının birer fuhuş yuvası olduğu kanısı yaygın. Konu sadece bizim meselemiz değil. Masaj salonu, spa, sauna, hamam gibi işletmelerin yasa dışı genel evler şeklinde faaliyet göstermesi Kanada'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne birçok ülkede ciddi bir sağlık sorunu. bin dokuz yüz elli sekizde genel evleri yasaklayan Japonya'da bu amaçla kullanılan Toruko Buro yani Türk hamamlarının bu adı kullanmaması için Türk jeofizikçi, turizmci ve yazar Nusret Sancaklı'nın bin dokuz yüz seksen dörtte başlattığı kampanya başarıyla sonuçlanmış, Türk sözcüğünün kullanılması yasaklanmıştı. Türkiye'de on beş bin yasal, seksen beş bin gizli seks işçisi olduğu ileri sürülüyor. Karşılaştıkları ekonomik, fiziksel ve cinsel şiddet tıpkı dünyanın diğer ülkelerindeki gibi ne toplumun ne de akademisyenlerin gündeminde. Halbuki kadına yönelik şiddetin en yoğun yaşandığı ve sıklıkla cinayetle noktalandığı kesim onlardır. Ve değil vatandaş, insan yerine bile konmayan bu kişiler sadece müşterilerinden değil, aracılardan, çalıştıkları mekan sahiplerinden, aile bireylerinden ve güvenlik güçlerinden de şiddet görür. Örneğin geçtiğimiz yıl Bangladeş'te beş yüz kırk seks işçisiyle yapılan bir araştırmada polisin yüzde kırk dokuzuna tecavüz ettiği, yüzde elli dokuzunu dövdüğü ortaya çıkmıştır. Şiddetin ve cinayetlerin önlenmesi ancak seks işçiliğine yönelik algı ve tavır değişikliğini hedefleyen politikalarla mümkündür.
Öldürdüğü ilk beş kadını Yeşil Nehrin kıyısına attığından nehrin adıyla anılan bir seri katildi. Kurban sayısı tam olarak bilinmiyor ama muhtemelen boğduğu seks işçileri ve evden kaçmış otostop yapan kızların sayısı doksandan fazlaydı. Katiller kolay ulaşılan, ortadan kaybolması fazla telaş ve kaygı uyandırmayan hedefleri tercih eder. Bu yüzden seks işçilerinin bir cinayetin kurbanı olma riski toplumun diğer kadınlarından onlarca kat yüksektir. Bir de toplumu bir sosyal hastalıktan temizlemeyi görev bilerek fahişeleri öldürenler bulunur. Cesetlerin genellikle geç ve tanınmaz halde bulunmasının yanı sıra güvenilir tanıkların eksikliği, müşteri ve diğer seks işçilerinin yardıma yanaşmaması, belki de polisin soruşturmadaki isteksizliği yüzünden seks işçisi ölümleri aydınlanma oranı en düşük cinayetlerdir. Liberaller seks işçiliğinin daha güvenilir hale getirilmesi, muhafazakarlar baskılanması ve ortadan kaldırılması gibi birbirine tamamen zıt iki görüşü savundukları ve ortak politikalar üretemedikleri sürece seks işçilerinin damgalanma ve ayrımcılığa uğraması, vahşi bir hayvan gibi avlanması da bitmez. Rastlantılar hazırlıklı beyinleri tercih eder denir. Bu bölümde belediyeden gelen evrak üzerindeki parmak izlerinin kesinlikle masaj salonuna gitmedim diyen İdris'e ait olması ya da ölümün kıyısına gelecek ölçüde şiddet gören Esma'nın hevesi İdris'in telefonuyla araması rastlantıyla bulunmuş gibi dursa da kahramanlarımızın alışılagelmiş kalıplar dışında düşünebilmesi sayesinde ulaşılan kanıtlardır. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.